Diplomasi dosyasına hoş geldiniz. Ben Sena Alkan. Bu hafta Ankara'da dışişleri koridorlarının en çok konuştuğu konuları sizler için masaya yatıracağız. İlk madde elbette Amerika'nın İran'a yaptırımları. İkinci paketi yarın hayata geçecek. Ama öncesinde Amerika'nın İran'a tam 12 şartı vardı ve bu şartlar nelerdi? Hep beraber bakalım. Amerika ve İran'ın tarihini yazacak kritik gün yarın. Trump İran'a yaptırımların ikinci paketini harekete geçirecek.
And they portrayed him slightly inaccurately. That the United States will withdraw from the Iran nuclear deal.
ABD İran'la nükleer anlaşmadan çekiliyor.
Yaptırım tarihi olan 4 Kasım'a tam 12 gün kalmışken Amerikan Dışişleri Bakanlığı sosyal medya hesabından her gün yeni bir şartı hatırlatan paylaşımlarla İran'ı baskılamaya başladı ve Amerika'nın verdiği süre artık doldu. Amerika'nın ilk şartı İran'ın şu anki ve önceki nükleer silah çalışmalarını Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'na bildirmesi. Amerika bunu söylüyor ancak Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu da İran'ı savunuyor. İran'ın nükleer patlayıcı geliştirdiğine dair güvenilir bir gösterge yok diyor. Amerika'nın ikinci şartı İran'ın ağır su reaktörleri dahil olmak üzere uranyum üretimini sonlandırması. Amerika'nın üçüncü şartı İran'ın balistik füze denemelerini sonlandırması ama bırakın İran tarafında böyle bir çabayı, aksine balistik füze denemeleri yapılıyor ve bunlar devlet televizyonunda yayınlanarak tüm dünyaya duyuruluyor. Amerika'nın dördüncü şartı İran'ın Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın ülkedeki tesislerine girmesine izin vermesi. Ve beşinci şart, Amerika, İran'ın Lübnan Hizbullah'ı, Hamas, Filistin İslami Cihat grupları dahil olmak üzere terör gruplarına yardımı sonlandırmasını istiyor. Amerika'nın altıncı şartı İran'da tutuklu bulunan Amerikan vatandaşlarının serbest bırakılması. Tam sayısı bilinmemekle beraber içlerinde çifte vatandaşlar da var, gazeteciler de var. Bunlardan biri eski bir ajan olan Robert Bob Levinson tam 11 yıl önce İran'da kayboldu ve en son işte medyaya bu görüntülerle yansımıştı. Amerika'nın sunduğu 7. şartsa İran'ın komşusu İran'ın toprak bağımsızlığına saygı duyması, Şii milislerin silahsızlanması ve yeniden entegre edilmesi. Amerika'nın 8. şartı İran'ın Suriye'deki tüm güçlerini çekmesi.
9. şartsa Yemen'de İran'ın Husilere desteğine son vermesi, ülkede barış sürecinin bir an önce başlatılması. Yemen, Suudi Arabistan ve İran için bir rekabet sahasına dönmüş durumda. İran Şii tandanslı Husileri desteklerken Suudi Arabistan Yemen'de İran varlığını sonlandırmak istiyor. Çünkü varoluşsal bir tehdit olarak görüyor. Suudi Arabistan'ın bu yolda en büyük destekçisi İsrail ve Amerika. Amerika 10. şart olarak İran'ın Afganistan'da Taliban ve diğer terör örgütlerine desteğini bitirmesini, El-Kaide liderlerini korumayı bırakmasını istiyor. 11. şartta ise Amerika İran'a devrim muhafızları bünyesinde kurduğun Kudüs gücüyle dünya çapında teröristleri destekleme diyor. Ve 12. madde, yani son madde, Amerika bu maddeyle İran'dan ne istediğini kısaca özetliyor aslında. Müttefiklerimize, İsrail'e, Suudi Arabistan'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne sizi yok edeceğiz tehditlerine bir son ver diyor.
The length of the list is simply a scope of the malign behavior of Iran. We didn't create the list. They did.
İran'ın listeyi eline alıp madde madde yaptıklarının yanına tik atmak gibi bir niyeti yok. Tam aksine Amerika'ya şöyle bir cevap veriyor. Amerika yaptırım bağımlısı oldu. Önümüzdeki günler Amerika-İran hattında gerilimi daha da yükseltecek. Suriye İç Savaşı ve başladığından bu yana devam eden zirveler. En sonuncusu İstanbul'da yapıldı. Suriye Dörtlü Zirvesi ama daha öncesi de var. Birçok zirve gerçekleşti. Bu zirveler nelerdi? Nasıl sonuçlar elde edildi ya da edilemedi? Haberimizde izleyelim. Suriye İç Savaşı başladığı günden bu yana adının anıldığı iki şey var. Yaşanan insanlık dramı ve hiçbir zaman kapsamlı sonuç vermeyen zirveleri. Tarih 2012, Suriye'de ölenlerin sayısı 10.000. İlk adımı Kofi Annan barış planıyla attı. Plan uygulanmayınca Cenevre Zirvesi devreye girdi. İlk toplantı gerçekleşti. Cenevre 1'in sonuçları bugün bile çağrısı yapılan konuları kapsıyor. Geçiş hükümeti, yeni bir anayasanın kurulması ve tüm grupların temsili. Üzerinden 6 yıl geçmesine rağmen hala bir sonuç yok. İkinci Cenevre için 1,5 yıl beklendi. Tarih Ocak 2014. Suriye'de ölenlerin sayısı 135 bin. Cenevre 2 hiçbir uzlaşının olmadığı görüşmeler olarak tarihe geçti. Konuşma sürelerinin bile o anları en iyi anlatan tartışma Birleşmiş Milletler 8. Genel Sekreteri Ban Ki-moon ve Suriye Dışişleri Bakanı Muallim arasındaydı.
To opposition groups.
Mr. Secretary, yourself, you live in New York,
So
Sen New York'ta yaşıyorsun, ben Suriye'de.
I live in Syria. I have the right to give the Syrian
Suriye hakkında konuşması gereken biri varsa o da benim.
Cenevre 3. tur görüşmeleri ancak 2 yıl sonra yapılabildi. Tarih Ocak 2016'yı gösteriyordu. Çığ gibi artan ölü sayısı da 250 bindi. Aslında bir Cenevre 3'ten bahsetmek bile pek mümkün değil. Bu kez ilk kez İran görüşmelere çağrıldı. Ancak Esad o esnada Halep'i kuşattı. Görüşmeler de başlamadan bitti. Neredeyse bitme noktasına gelen Cenevre'ye hayat katan Türkiye, Rusya ve İran oldu. Tarih 20 Aralık 2016 idi. Halep kuşatması da artık insani krize evriliyordu. Üç ülke önce ateşkes ilan etti, ardından Astana zirveleri ardı ardına geldi. Terör örgütlerinin kapsamları belirlendi, çatışmasızlık bölgeleri kuruldu. Astana garantörlerinin bu süreçte iddiası şuydu: Astana zirveleri asla Cenevre'ye alternatif değil, aksine onun tamamlayıcısı. Bu sözü kanıtlarcasına donma noktasına gelmiş zirveler Astana ile beraber hız kazandı. İlk Astana görüşmesiyle beraber Suriye krizinin tarafları tam 7 kez Astana'da buluştu. Üçüncü görüşmede pamuk ipliği koptu denilen Cenevre ise en son 7. turunu yaptı. Astana hız kazanmışken Amerika, AB ülkeleri Suudi Arabistan'da harekete geçti. Small Group adını verdikleri toplantılara başladılar. Mısır, Fransa, Almanya, Ürdün, Suudi Arabistan, Birleşik Krallık ve Amerika, yani Small Group ülkeleri Suriye barış planlarına yeni bir inisiyatife eklemenin hedefinde. Ve bugüne bakalım, tarihler artık Kasım 2018'i gösteriyor. Suriye'de hayatını kaybedenlerin sayısı ise 500 binin üzerinde. Tüm mekanizmalar zorlanıyor ve artık Suriye'de çözüm isteniyor. Ve son adım dörtlü zirve. Türkiye, Almanya, Fransa ve Rusya'nın bir araya geldiği bu zirve Astana ülkeleri ve Small Group ülkelerini birbirine bağlayabilecek bir köprü olarak görülüyor. Suriye kriziyle ilgili bir konuya değineceğiz şimdi. Mülteci sorunuyla Almanya'da başı dertte olan Şansölye Angela Merkel bırakacağım dedi. 18 yıllık siyasi kariyerinin 13 yılı Almanya'nın şansölyesi olarak geçmişti. Merkel'in siyasi hayatını getiriyoruz ekranlarınıza.
Meinem Verständnis immer auch die Bereitschaft,
Demir Şansölye ya da Mutti, yani anne, 13 yıl Almanya'nın dünyadaki yüzü Merkel bırakıyorum dedi.
meine Damen und Herren, wenn die Staats- und Regierungschefs der Allianz
Siyasi yaşamının 13 yılını şansölyeliğe veren Merkel'in gidişiyle Almanya Merkel'siz bir diplomasiye hazırlanıyor. Merkel'in siyasi hayatının belki de başlangıcı bu kare. 1989 yılında Berlin Duvarı yıkıldığında Merkel 35 yaşında bir kuantum kimyageriydi ve muhtemelen yıkılan Berlin Duvarı taşlarının onun şansölyelik yoluna döşeneceğinden haberi bile yoktu. Merkel'e yıllar sonra Berlin Duvarı yıkılırken siz ne yapıyordunuz diye soruldu. Çünkü yaşıtları ellerinde taşlar ve sopalarla Berlin Duvarı'nı yıkmaya çalışıyordu. Kendisinin cevabı ise oldukça ilginç. Perşembe günüydü ve perşembe günleri benim sauna günümdür. Bu yüzden saunadaydım dedi ama bir şey daha ekledi. O da duvar yıkılınca geri dönüş olmadığını biliyordum.
Merkel Berlin Duvarı yıkılınca Demokratik Uyanış Hareketi'ne katıldı. Sonrası önlenemez bir yükseliş. 1999 yılında Şansölye Helmut Kohl'ün etrafını saran yolsuzluk iddialarında Hristiyan Demokratik Parti'den Kohl'ü kınayan ilk isim kimdi?
Aber auch gut für ganz Deutschland.
Kohl'ün manevi kızım dediği Angela Merkel. Kohl Merkel'i yıllar sonra şu sözlerle anlattı. Kendi katilimi getirmişim, kollarıma bir yılan koymuşum. Parti liderliğine gelen Merkel için 2005 yılı bir dönüm noktasıydı. Alman Başbakan Schröder'le girdiği şansölyelik yarışı kafa kafaya gitmişti. Merkel ve Schröder bir televizyon programında karşı karşıya geldi.
Dadurch schaffen in der Türkei ein nicht
Schröder'e öfkesi kaybettirirken Merkel'i Berlin Duvarı yıkılırken saunaya götüren o soğukkanlılık bir kez daha kazandırdı.
Dann bin ich jetzt nicht wert, wiedergewählt zu werden. Jetzt sind 7 Jahre Herr Schröder ist angetreten 1998 mit der Maßgabe, wenn ich es nicht schaffe, die Zahl der Arbeitslosen signifikant zu reduzieren.
Ve Almanya görevi 13 yıl sürecek tarihinin ilk kadın şansölyesine merhaba dedi, yani Merkel'e. Bir kadın olarak Merkel'in hayatı erkek siyasetçilerle mücadeleyle geçti. Kohl, Schröder ve daha nice Alman siyasetçi ama bunlar her zaman Alman siyasetçi de olmadı. Bazen yabancı devlet başkanları oldu. Köpek fobisi olan Merkel'i 2007 yılında Putin büyük siyah bir köpekle ağırlamıştı. İki liderin ilişkileri her zaman bu kadar da tatsız olmadı. Bazen göz yuvarlamalar, bazense beyaz buketlere sahne oldu.
Ich darf mich bitten. Sehr gut, danke schön.
13 yıl siyaset sahnesinde olan Merkel'in en bilinmeyeni eşi, kimyager olan Profesör Zoer, Merkel'in şansölyelik yeminini bile laboratuvarındaki televizyondan izlemesiyle biliniyor. Onlara dair tek bilinen yıllarca aynı tatil yerlerinde aynı kıyafetlerle tatil yapmaları. Eşinin soyadı Zoer, Angela Merkel'in ilk soyadı ise Kasner. Peki Merkel soyadı nereden geliyor? İlk eşi Ulrich Merkel'den. Sadece 5 yıl süren bir evlilikti ama bugün tüm dünya Merkel soyadını tanıyor. Bir değil, iki değil, defalarca Merkel Time dergisinin kapağında. 2015'te de dergi Merkel için şu tanımı yaptı: Özgür dünyanın şansölyesi. Bu haberle noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.